Ediyoruz. 3 periyot boyunca mükemmel bir oyun vardı. Son çeyrekte sıkıştı oyun ama bu da olabilir bu seviyede. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu galibiyeti?
Şimdi dediğin gibi evet, ilk 3 periyot tamamen kendi stratejimizi ortaya koyduk ve bunu bir kez daha kabul ettirdik. Aynı İstanbul'da yendiğimiz gibi CSKA'yı ve maçı domine etmeye başladık. Topu çok iyi çevirdik, müthiş bir savunma yaptık. Ama son periyotta artık CSKA Moskova tamamen farklı bir basketbol tarzına büründü. Yani tamamen topu Clyburn'un eline verip onun birebirleri, biraz da Hackett'ın birebirleriyle set hücumun dışına çıktılar. Durduramadık orada. Özellikle Clyburn'u bir türlü durduramadık. Arayış içine girdik. Biz de kısaldık, gene olmadı. Hücumda tabii onlar yaklaştıkça bu sefer biraz panik başladı. Top kayıpları yapmaya başladık. Micic'le, Larkin'le gene elden toplar verdik. Maalesef biraz Real Madrid'de kaybettiğimiz maçın sanki bir tekrarı gibi olmaya başladı. Ama sonunda neyse ki bu sefer en azından son savunmaları, son iki savunmayı iyi yaptık ve maçı kazandık. Yani evet, çok daha rahat kazanabilirdik. Büyük bir heyecanı biz yaşadık. Eminim ki Türkiye'de bizi izleyenlere de çok büyük bir heyecan yaşattık. Maçın son anlarında herkesten özür diliyoruz bu <laughs> yaşattığımız heyecan için. Şimdi artık önümüze bakacağız. Yani finale bakacağız. 2019'da finale oynamıştık. Onun rövanşını aldık bir kere şimdi CSKA Moskova'dan. Finalde kaybetmiştik. Geçen sene biliyorsun şampiyonluğa giderken son anda yolumuz durdu maalesef pandemiden dolayı. Şimdi yeniden finaldeyiz. Yani iyi oynayıp kazanmaya çalışacağız.
Hocam Micic, Simon Beaubois gibi oyunculardan yine çok iyi katkı aldınız. Larkin'i de son çeyrekte motive etmeye çalıştığınız anlar oldu. Onun o son çeyrekteki o kırılma anlarındaki performansı hakkında neler söylersiniz?
Şimdi tabii Micic ve Beaubois o kadar iyi oynadılar ki yani Larkin'e istediği dakikalar gelmedi. Tabii bu da Larkin'i biraz yani sonuçta yıldız bir oyuncu ve oynamaya alışkın. Hele ki bu Final Four'larda falan tabii onu strese sokuyor kenarda beklemek. Ama işte oyuna girdiği zaman o performansı gene hepimiz ondan bekliyoruz. Çünkü sonuçta yani Beaubois veya Micic'in performansını devam ettirmesi gerekirken bu sefer biraz tabii orada oyuna bir türlü ısınamıyor ama vakit yok yani CSKA gelmeye başlıyor. Orada biraz tabii sert gittik Larkin'e. Yani sonuçta kim olursa olsun herkesin orada hazır bekleyip oyuna net girmesi lazım. Sonunda gene Larkin çok kötü oynadı. Belki herkes öyle düşünüyor ama istatistik kağıdına baktığımız zaman gene 11 sayı atmış, işini yapmış. Finalde mutlaka daha iyi oynayacaktır. Yani onun dışında kısalarımız bugün mükemmel oynadılar. Yani Micic, Beaubois, Simon üçü de mükemmel oynadılar. James Anderson çok katkı verdi. Özellikle maçın sonunda yaptığı bir blok var. Ters taraftan gelip çok önemliydi.
Sertaç gene müthiş bir oyun ortaya koydu. Singleton iyi müdafaa yaptı ama tabii o da Clyburn'u durduramadı bir türlü. Ya sonuçta bunlar yarı final maçı. Karşımızda son şampiyon var. Tabii ki onlar da bırakmıyorlar yani 20-21 sayı öndesin ama direniyorlar. Sonuçta Allah yardım etti ve <laughs> kazandık yani gene kaybedebilirdik ama bu sefer Allah yardım etti. Son 30 saniye içinde kazanmayı başardık.
En büyük kupayı kazanacak Türk hoca olmak için elinizde bir fırsat daha var. Real Madrid maçından önce Sayın Aydın Öz'den bir destek mesajı almıştınız. Yine öyle bir mesaj geldi ve bu kupayı kazanacak ilk Türk koç olma yolundaki düşünceleriniz nelerdir?
Valla ben buraya gelmeden önce Aydın abiyi ziyaret ettim evde, biliyorsun. Çıktı artık hastaneden. Konuştuk. Kendisi her zaman destekçim ama ben şu anda Aydın abinin tüm Türkiye'nin, Türk halkının gerçekten sporu seven, gerçekten bir Türk takımının bu kupada hak ettiği bu şampiyonluğa ulaşmasını isteyen herkesin bize inandığını düşünüyorum. Ya benim Türk olup olmamam, ilk Türk antrenör olup olmamam burada önemli değil. Burada bir Türk takımı söz konusu ve bu kupayı inşallah Türkiye'ye getirmek için çok çaba sarf edeceğiz pazar akşamı. Ama tabii rakibimiz de ya Barcelona ya da Milan olacak. İkisi de çok güçlü takımlar. Bunun için elimizden geleni yapacağız. İnşallah bu defa 2019'da kaybetmiştik son bir dakika içinde. Bu kez kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Bize inanmaya devam edin. Biz bu kupayı kazanacağız.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Mersi.
Bu maçtan ders çıkarmamız lazım öncelikle. 3 periyot çok iyi defans yaptık ama 4. periyotta defans yapmayı bıraktık diyebilirim. Ama bir şekilde galip gelmeyi başardık. Herkes birbirine yardım etti son topta. Galip gelmeyi başardık. Tabii ki bu maçtan çıkaracağımız dersler var. İnşallah pazar günü en iyi şekilde sahada var oluruz ve en iyi mücadelemizi verip bu kupayı kazanırız.
Yani Köln'le tarih yazacağız, iddialıyız diyebilir miyiz?
Ya iddialıyız, kupayı istiyoruz, final oynayacağız. Yani <laughs> kaybetmek için oraya gidilmez. Kazanmak istiyoruz tabii ki. Elimizden geleni yapacağımızı söyleyebilirim.
Peki, çok